Galatasaray Bugün kanalına hoş geldiniz. YouTube'daki en iyi Galatasaray haber kanalı. Galatasaray'ın hiçbir yeniliğini kaçırmamak için kanala abone olun. Manchester City bazı oyuncuları transfer listesine koydu. Kalvin Phillips, İngiliz kulübünün satışa çıkardığı oyuncular listesinde yer alıyor. Geçen sezonu West Ham'a kiralık olarak geçiren İngiliz orta saha oyuncusu Galatasaray'a transfer olabilir. İngiliz basınına göre, Galatasaray yirmi sekiz yaşındaki oyuncuyu satın almakla ilgileniyor. Manchester City ise Transfermarkt sitesine göre şu anda yirmi beş milyon euro olarak değerlendirilen Kalvin Phillips'in satışına tamamen açık.